Merhaba merhaba. Hadi bul beni.
Maşa bagajda.
Öyle güzel saklanacağım ki beni asla bulamayacaksın.
Kilitli kalacak. Kendini kilitleyecek bu.
Aa.
Maşa ne yapıyorsun? İn oradan.
Hadi bul beni.
Şuna bak ya, kendini kilitleyecek.
Hadi hadi.
Bagaj kapanıyor. Maşa in oradan, bagaj kapanıyor.
Hadi bul beni.
Ne diyorsun anlamıyorum. Eyvah. Bagaj kapandı. Maşa kilitli kaldı. Hemen yardım getirmeliyim. Aa, baba, baba,
Ne oldu Nisa? Ah Nisa. Nisa bu ne?
baba, baba, baba bilmiyorum onu da.
Bunu kim kırdı? Bunu kim kırdı?
Baba Maşa geldi biliyor musun? Sonra Maşa bagajdaydı, bagajda kilitli kaldı.
Ne bagajı?
Baba bizim bagaj var ya bizim arabada.
Arabanın bagajı mı?
Evet orada kilitli kaldı.
Ve bunu kim kırdı?
Ya baba ondan haberim yok, ben daha yeni geldim buraya.
Maşa bizim arabada mı?
Bu bilmiyorum, Maşa da kırmış olabilir bunu.
Yürü! Yürü yürü çıkartalım şunu arabadan yürü.
Gel baba koş.
Tableti de kırmış.
Evet.
Tableti de kırmış Nisa.
Baba koş koş.
Çabuk çabuk. Nerede araba?
Baba orada araba.
Araba burada. Bagajı aç.
Burada değil.
Çıkar. Şuna bak, tableti kırmışlar. Kenar şuraya koy.
Baba açılmıyor bak.
Nasıl açılmıyor ya?
Bu açılmıyor.
Nisa açılmıyor bu.
Evet baba bak kilitli kalmış.
Nisa kilitli. Anahtar nerede?
Evet. Baba bilmiyorum, içerideydi.
İçeride mi? Koş koş, anahtar burada mı? Burada mı? Anahtar Nisa, anahtar.
Baba, baba yok burada, bilmiyorum ki.
Anahtar yok mu? Nisa burada anahtar yok. Anahtar kimde?
Ya baba bilmiyorum. Baba ablam da olabilir.
Yok burada. Anahtar ablanın da olabilir mi?
Evet baba.
Nisa şu arka koltuğa bak.
Baba bakayım.
Çabuk çabuk. Var mı?
Baba.
Hadi bul beni.
Baba Maşa'nın sesi geliyor.
Ne diyor bu? Maşa ne diyorsun?
Hadi bul beni. Hadi bul beni.
Duyduk duyduk, tamam tamam bulacağız seni.
Baba tamam bulacağız seni.
Çıkaracağız oradan.
Evet.
Aa, ne yapıyor ya? Ağlıyor Nisa bu.
Baba evet.
Çabuk çabuk Nisa. Anahtar yok. Üzerinde yok ki anahtar.
Arkada da yok.
Tamam. Nisa açılmıyor. Bana bir şey bul çabuk.
Baba buldum buldum.
Ne getireceksin? Ha? Ne var orada?
Buldum bak.
Hı, getir getir.
Bunu buldum.
Oh süpersin Nisa. Ver şunu açalım.
Bence bu işimize yarar.
O ne diyor Nisa? Bir şey diyor.
Baba bilmiyorum.
Bir şey diyor. Tamam çıkaracağız seni, çıkaracağız, bekle.
Evet.
Hadi. Hadi Nisa. Nisa yardım et.
Baba hadi.
Nisa sen de kaldır.
Baba tamam.
Kaldır kaldır. Hah, tut onu Nisa sen. Nisa sen tutuyor musun?
Tuttum baba. Tuttum.
Dur ben de şunu. Yok açılmıyor ya. Böyle olmuyor.
Baba açılmıyor.
Hadi Nisa. Üç dediğim zaman beraber, tamam mı? Bir, iki, üç. Şimdi. Hadi. Olmadı mı?
Baba olmuyor.
Bir daha deniyoruz. Bir, iki, üç.
Nisa bu olmuyor, başka bir şey getir.
Evet baba, baba orada şey kürek var baba.
Yürü. Ne var orada? O kürek var. Nisa küreği getirsene.
Evet baba.
Bunu ne yapacaksın?
Getirdim baba.
Bu olmuyor, bu işimizi görmez. Ver onu bana. Hah, bunu açacağız.
Baba bu açar bence, bak tam sığıyor.
Evet açar. Hazır mısın? Üç, üç deyince Nisa say.
Evet baba. Bir, iki, üç.
İki, üç. Hadi beraber. Nisa beraber. İkimiz de.
Bir.
İki, üç, bir daha. Bir, iki, üç, bir daha. Hadi Nisa.
Baba olmuyor ya.
Yok olmuyor. Uy, nasıl sıkışmış Nisa?
Baba ben deneyeceğim.
Bir daha sen de ne hadi. Bir, iki, üç.
Baba bir.
Hadi. Ha, olmuyor.
Baba olmuyor.
Hadi. Dur ben de deneyeyim ya. Yok ya açılmıyor.
Bir.
Oh, Maşa ne diyor? Ne diyor Nisa?
Hadi bul beni mi diyor baba?
Ne diyor bu, anlamıyorum.
Maşa ne diyorsun anlamıyoruz.
Evet anlamıyoruz. Ne diyor?
Baba bir şeyler diyor ama anlaşılmıyor.
Nisa git başka bir şey bul.
Tamam baba.
Yürü. Ne var orada? Oh ne? O pompa. Nisa pompa getir getir.
Getirdim baba.
Aa, Nisa bu senin pislerin pompası değil mi? Bunu da çıkartabilir miyiz ya?
Evet baba ama.
Hadi Nisa başlayalım.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi sen bunu buraya tut.
Tamam bunu buraya tutacağım. Ee, sonra?
Ben de buradan hava yapacağım. Sen de oradan böyle kaldıracağım, sonra açılacak.
Aa, doğru söylüyorsun. Ben bunu oraya tutacağım, sen hava yapacaksın.
Evet baba. Evet.
Ben de birden kaldıracağım.
Evet.
Tamam doğru söylüyorsun. Hadi Nisa. Üç dediğim zaman bekle.
Bir.
Dur girmedi ki. Hazır mısın? Sen hazır ol. Ha, bir kere yap bakayım hava geliyor mu? Bir daha yap.
Baba geliyor geliyor.
Bir daha yap. Ha geliyor tamam bekle şimdi. Bir, iki, üç. Yap Nisa. Evet hadi. Yok ya. Hadi Nisa.
Baba ittir ittir.
Hadi yok. İtiyorum ben bir yandan. Oh kalkıyor.
Baba, baba kalkıyor.
Nisa kalkıyor gibi. Hadi biraz daha. O Nisa açılıyor.
Baba açılıyor.
Nisa biraz daha. Aa Nisa sen yaptıkça açılıyor.
Evet baba.
Süpersin. Evet sen yaptıkça açılıyor Nisa. Hadi evet. O Nisa. Evet Nisa oluyor.
Baba olmuyor.
Ne oldu?
Baba sıkıştı.
O pompa da bozuldu ya.
Ya baba.
Aksilikler üst üste geliyor. Ha Nisa geri kapanıyor bu.
Ya baba.
O maşayı çıkaramadık. Geri kapanıyor bu.
Ya baba.
Ya vazgeçmeyelim Nisa, vazgeçmeyelim.
Üf baba. Baba çalışmıyor. Baba çalışıyor.
Çalıştı mı?
Evet baba çalışıyor.
O çalıştı, geri çalıştı. Dur geri takacağım. Dur dur. Heh. Dene bakalım, dene. Ha çalışıyor.
Evet baba çalışıyor.
Nisa çalışıyor mu? Evet hadi kaldır. Oh.
Baba.
O açılıyor. Nisa açılıyor. Oh. O açılıyor ha. Nisa süpersin, devam et. Hadi. Devam et. Maşa bekle.
Maşa dayan.
Evet ayağın az kaldı. Ha, Nisa çıkıyor.
Çıkıyor baba.
Oluyor.
Baba oluyor.
Nisa oluyor, açılıyor. Ha Maşa. Aa, Maşa'nın sesini duyuyorum zaten.
Baba sesi geliyor geliyor baba.
Geldik geldik Maşa. Hı hı, kurtaracağız seni. Bekle. Açılıyor Nisa. Süpersin Nisa, açılıyor.
Baba açılınca geri geçelim.
Geri mi geçelim şuraya?
Evet.
Ha şuraya çekilelim. Doğru söylüyorsun tamam.
Evet baba.
Maşa da rahatlıkla çıkar.
Evet baba.
Hadi Maşa. Oh Maşa'nın kolunu gördüm, çıkıyor. Nisa hazır ol.
Baba ben de bacağını gördüm.
Hah. Kaldırıyorum ben. Nisa durma. Oh, dur, durma durma. Durma. O geri indi bak, sen durunca geri indi.
Baba.
Hah.
Evet açıyorum. Bir.
Baba.
Ne oldu? Sıkıştı mı gene?
Ay, baba, oluyor baba.
Neyse dur. Şimdi bırak pompayı bırak. Pompayı bırakalım Nisa. Ha, bırak bırak yere bırak. Bırak yere. Ha, yardım et şimdi bana. Bagajı açıyoruz gel. Tut.
Baba.
Üç dediğim zaman kaldırıyoruz tamam mı?
Baba iniyor bu.
Nisa ama geri çekileceğiz. Yok yok tutuyorum ben. Geri çekiliyoruz tamam mı? Açınca. Bir, iki, üç aç. Geri çekil Nisa. Gel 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 gel.
Baba.
Açtık mı? Açıldı mı?
Baba açtık açtık bak.
Ha Nisa inecek. Hadi in. Maşa in oradan. Ay iniyor Nisa.
Hmm, acaba beni nasıl buldu?
Nisa inmedi.
Evet baba inmedi bu. Maşa insene.
Nisa bu inmiyor.
Baba bu inmiyor.
Ne yapacağız? İnmiyor.
Bilmiyorum.
Nisa ne yapacağız ya? İnmiyor bu.
Baba bilmiyorum. Geri kapanıyor baba.
Geri mi kapanıyor?
Evet.
Eyvah Nisa geri kapanıyor. Ne yapacağız?
Evet baba.
Koşalım tutalım. Bagajı tutalım. Nisa ben tuttum. Bagajı tuttum.
Baba ben de tuttum.
O sen de tutmuşsun. Hadi Maşa in artık şuradan.
Evet baba. Hadi Maşa. Baba indi.
İndi mi? Nerede hani?
Evet baba indi. Baba bak aşağı indi.
Aa Nisa inmiş.
Evet baba inmiş.
İnmiş. Biz de inelim. Gel bagajı kapatalım. İnmiş, şu Maşa'nın yanına gidelim. Bagajı kapattık. Nisa şu Maşa'dan anahtarı alalım.
Baba.
He?
Baba anahtar masadaymış.
He? E Maşa nerede?
Baba gitti, koş anahtar geliyor baba.
Aa, anahtar gidiyor, koş.
Örümcek adam.
Nisa ne yapacağız?
Abla şu kartona saklanalım.
Tamam Nisa koş.
Abla bizi gördü mü acaba?
Bilmiyorum ki Nisa, bu kartonun içinde göremez herhalde. Nisa ne yapacağız ya?
Abla aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bu kartonda saklanarak otoparka gideceğiz.
Ee sonra?
Sonra da arabaya binip saklanacağız.
Aa doğru söylüyorsun Nisa, güzel fikir. Nerede acaba? Nisa burada. Dur bir dakika bir saniye. Tam burada Nisa. Nisa öbür tarafa döndüğü zaman kartonun içinden saklanarak gideceğiz.
Tamam.
Nisa bu tarafa bakıyor, bekle. Nisa tam zamanı öbür tarafa döndü şimdi.
Abla Çabuk ol, çabuk ol.
Tamam Nisa, geldik, arabaya bin.
Koş.
Oh be. Nisa, bu örümcek adam nereden çıktı ya?
Bilmiyorum ki abla ya.
Nisa arabaya bindiğimizi gördü mü acaba?
Dur bir bakayım. Saklan abla gelmiş.
Saklan Nisa.
Ee, buldu bizi burada, ne yapacağız?
Nisa tam senin kapının ağzında.
Abla buraya gelmiş.
Saklan Nisa. Ayağıma bir şey değiyor ya. Aa Nisa bak, küp verdi ona ne?
Abla hem de örümcek adamlı.
Nisa bunu atalım, belki bunu alırsa gider.
Ver abla atayım onu. Attım abla.
Nisa yiyecek mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Nisa aldı mı baksana.
Yok abla almadı, beğenmedi herhalde.
Of, ne yapacağız?
Abla başka bir şeyler bulalım.
Tamam.
Abla! Bak örümcek adamlı bir şey daha buldum.
Nisa bu Danone Mix benimdi ya.
Abla boş ver, bu örümcek adamlı onu kesin beğenir. Az önce benimkini attık.
Of ya, tamam at neyse.
Ver abla. Attım abla.
İnşallah bunu alır ya.
Gitti benim üper ya.
Benim de Danone gitti. Nisa bir baksana gitmiş mi?
Tamam. Abla gitmemiş, bu tarafa bakıyor.
Nisa kalk, başka bir şeyler bulalım.
Abla yok ki bir şey.
Ara ara. Nisa. Aa süt burger.
Abla bu benim.
Nisa saçmalama, yenisini alırız. At gitsin.
Yok ya ben bunu atmam, yiyeceğim ben bunu.
Nisa, Nisa çabuk at şunu.
Of ya tamam. Atıyorum bak.
Nisa at.
İnşallah süpürgeri alıp gider örümcek adam.
Gitti süt burgerim ya.
Nisa yenisini alırız, yeter ki örümcek adam gitsin. Baksana bir yiyor mu?
Tamam bakıyorum. Abla gitmemiş, bu tarafa bakıyor.
Onu da mı yemedi Nisa?
Yok abla yemedi.
Nisa çabuk başka bir şey bulalım.
Ara abla ara.
Çabuk Nisa, vaktimiz kalmadı.
Aa abla.
Aa bu kok benimdi Nisa.
Abla ver şunu atalım, bunu kesin alır.
Of ya, bunu ben yiyecektim ama.
Abla şimdi zamanıma örümcek adam geldi.
Neyse tamam ya, at gitsin.
Atıyorum abla. Attım abla.
Nisa yedi mi acaba?
Bilmiyorum ki abla, bir bakayım. Abla gitmemiş.
Bunu da mı beğenmedi ya?
Hadi çabuk abla, başka bir şey bulalım. Hadi abla hadi.
Nisa hiç mi bir şey yok bu arabada?
Ne bileyim ben her şey attım. Hiçbir şey kalmadı ki abla.
<gasps> Nisa bak! Çikolatalı ince gofret.
Abla çikolatayı kesin gel. Abla atıyorum. Attım abla.
Nisa bak bakalım çikolatayı yemiş mi?
Tamam abla bakıyorum. Aa, abla burada yok.
Allah Allah, nereye gitti ya? Ha! Nisa eğil.
Abla arabanın önünde.
Ne yapıyor Nisa orada?
Abla galiba bu arabaya binecek.
E arabanın içinde biz varız.
Evet abla bu arabaya binecek.
Nisa bir şey yapmamız lazım.
Abla bizim kaçmamız lazım.
Nisa arabanın anahtarı nerede?
Bilmiyorum ki.
Nisa babam arabanın anahtarını heh, buraya koyuyordu. Anahtar.
Abla harikasın.
Anahtarı bulduk.
E abla şimdi ne yapacağız? Abla şoför kapısına geldi.
Nisa bence direksiyona oturacak.
Abla anahtarı atalım mı?
Aa Nisa doğru, arabanın anahtarını atarsak bizim peşimizi bırakır.
Ama arabaya götürür.
Nisa biz de babamın polis arabasına bineriz, peşine düşeriz.
Aa evet abla, polis elbiselerimizi de giyelim.
Aynen Nisa, al şu anahtarı da at.
Tamam abla atıyorum.
Attım abla.
Aldı mı acaba Nisa?
Abla almış, kapıyı açıyor.
Nisa kaçmanın tam zamanı.
Abla direksiyona geçiyor.
Nisa benim bu taraftan kaçıyoruz. Sonra polis elbiselerimizi de giyeceğiz.
Aynen abla, polis olup peşine düşelim. Abla ne duruyoruz, kaçalım.
Nisa polis elbiselerimizi giyelim.
Aynen abla.
Tamam Nisa koş.
İnek ver şu telefonumu. Ya telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaçın. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Kaç kaç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, mağlıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın.
Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarjı taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım. Ee, sesi var, kendi yok. Nerede bu ya? Oo, gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa, buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Oy, neyin sesi geliyor? Aa, evin içinde. Allah Allah, mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Ee, burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa, inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa, mutfak burası herhalde. Ee, burası mutfak değil.
Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa, babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi. Aa, babamın sesini duydum. Balkondaymış. Baba, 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 baba.
Nisa'nın sesi geliyor. Aa Nisa buradaymışsın.
Baba inek geldi.
Ben de seni arıyorum. Ne geldi?
Baba inek geldi. Telefonumu ne hale getirdi baksana.
Ya ne telefonu ne ineği ne diyorsun sen?
Baba.
Ne oldu?
Bak.
Aa! Ya ne yapmış? Kim yaptı bunu?
İnek.
Ya kızım ben bunu yeni almıştım.
Evet baba.
Aa, aa şuna bakar mısınız?
Bak baba. Katlanan telefon olmuş.
Telefon. Telefon L olmuş. Artıya benziyor, L'ye de benziyor.
Evet.
Kim yaptı? Sen yaptın değil mi?
Hayır.
Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır baba, inek var orada.
Bence bunu sen yaptın. Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır.
Evet evet bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Baba bak istersen.
Ee, beni kandırıyorsun değil mi? İnek var diye.
Baba bir bakar mısın? Baba ses geliyor bak.
Ha bu ne? Ha bir saniye. Bu möğleyen ne Nisa?
Baba inek.
İnek mi?
Baba çadırın içine gir baba.
Ya, ya çadırın içine gir diyor. Nisa aa, inandım şimdi. İnek var. O telefon ne olmuş?
Evet baba.
Marul maydanoz bir şey yok muydu?
Baba yoktu.
Verseydin giderdi. Nisa nasıl göndereceğiz bunu? Telefon da gitti.
Baba sende yiyecek bir şey yok mu?
Ne?
Yiyecek bir şey yok mu sende?
Bende yiyecek ne var? Telefon var. Al telefon da gitmiş. Aa bir saniye Nisa. Bende Tadelle var. Sana almıştım.
Aa!
Evet evet işten gelirken sana almıştım da.
Baba bunu verebiliriz.
İneğe mi vereceğiz bunu?
Evet.
Kızım bu ne kadar pahalı biliyor musun?
Ya baba bir şey olmaz.
Çok pahalı o.
Bir tane daha bana alır.
Tamam. Neyse gitsin evimizden de neyse. Aynen doğru söylüyorsun Nisa. Mantıklı. Evimizden gitsin de yeter ki.
Evet. İnek hep evimizde mi kalsın?
Tadelle madelle. Yani ben inekle beraber yatamam. Sen yatabilir misin?
Ben de tamam.
Ben yatamam. Hayır gece möğler falan olmaz. Verelim gitsin Tadelle'yi getir.
Evet.
Tadelle'yi ben yedireyim tamam mı? Gel beraber gidelim ama.
Tamam baba.
Tadelle'yi vereceğiz.
Geliyorum baba.
Hadi. Hazır mısın?
Evet baba.
Nerede bu inek? Dur şu tarafa geçeyim ben o taraftan atlarsam. Bu taraftan önüne çıkarım ha. Şimdi Tadelle'yi nasıl yedireceğim ineğe?
Baba yedireceksin.
Ağzını... Evet. Telefonu ne yaptı? Telefonu ağzıyla mı kırdı?
Evet.
Tamam ağzını açıyor değil mi?
Evet.
Şimdi ağzını açınca ben bunu sokacağım Nisa. Hazır mısın? Yaklaş yaklaş yaklaş. Kapıya doğru gel gel. Sen de benimle geleceksin.
Tamam baba.
Çadırın arkasına saklanırım ben hem. Oo çok güzel oldu. Nerede, burada mı inek?
Evet baba orada.
Hah, gel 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 gel. Ha çıkalım. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Ha koy koy.
Tamam.
Koydun mu? Ha çadırı da kırdın.
Geldim.
Nisa çadırı da kırdın. Ee, nerede bu?
Baba buradayım.
Ee, sen buradasın anladım da inek nerede?
Baba bilmiyorum.
Ah. Ah Nisa inek.
Ne? Baba kaçmış.
Nerede inek?
Nisa.
Baba kaçmış.
O kaçmış.
Gel kapıyı kilitleyelim.
Kapıyı kilitleyelim diyor. Kilitle kilitle.
Evet baba.
O Nisa. Tadelle bana kaldı. Ha bana bölüşelim o zaman.
Ya.
Tamam bölüşelim mi bunu? Vallahi iki saattir elimde duruyor, canım istedi. Bölüşelim bunu, tamam mı?
Tamam.
İnek de gitti zaten.
Evet.
İneğe Tadelle vermeye de gerek kalmadı.
Evet.
Bravo Nisa. Ne yaptık? İneği gönderdik. Aslında biz hiçbir şey yapmadık. Kendi kendine gitmiş.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.